Yaparlar burada belediye başkanımız, AK Parti il başkanımız, tüm teşkilatlarımız olarak kim yaparsa yapsın çocuklara karşı her türlü e, istismarın karşısındayız.
Bir kurum temsilcisi olarak basına bilgi verebilirim.
Biz mazluma da kimlik sormayız, zalime de kimlik sormayız. Kim yapıyorsa yapsın karşısındayız. Kime karşı yapılıyorsa yapsın yanındayız. Özellikle çocuklar, bizim çocuklarımızı, çocuklarımızın yüksek menfaati için ne gerekiyorsa onu yapmaya da hazırız.
O zaman ilgili vakıflarla ilgili soruşturma yapılmasını da talep etmek zorundasınız sayın meslektaşım.
Bu tecavüz suçunu, bu tecavüz suçunu bir kişiye
Malum
Bunu da talep etmek
indirgeyerek Ensar Vakfı'nı
biraz önce
zorundasınız.
aklayamayacak.
Şu anda yargıyı etkiliyorsunuz.
bahsettiğim, biraz önce bahsetmiş olduğum uluslararası sözleşme, çocukların cinsel istismarı veya cinsel istismarını kullanarak buradan siyasi istismar,
Biraz önce ceza vermesi yönünde görüş bildirdiniz ya, yargıyı etki altına alıp lehinize karar çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bu aykırı. Yargıyı etki altına alıyorsunuz.
Zamansız bir açıklama yapıyorsunuz.
siyasi menfaat elde etmeyi her şeyle kapatmış.
Yargı şu anda içeride devam ediyor
Evet.
Biraz önce
ve siz
Gizli olan bir davayla ilgili
maddelerden
açıklamalarınızla etkiliyorsunuz.
beyanda bulunuyorsunuz.
düzenlemeler tamamen sanığı mağdurların tekrar topluma kazandırılması ve onların entegrasyonu, onların yaşadığı travmaların ortadan kaldırılması için psikoloji ve sosyoloji biliminin verileri gerçekliği çerçevesinde yapılan bir sözleşmedir.
Hala vakfı savunuyorsunuz.
Bu sözleşme çocukların cinsel veya siyasi istismarına asla müsaade etmeyecek. Biz bunu tartışmış olacağız. Hiçbir inşallah bu ülkedeki sivil toplum
Vakıflar ilk önce